Aha, burada da yol yerinden çıkmış var ya. Gitmiş yani. Baksana yakınını kaybetmiş. Çaresiz bekliyor herkes. Ev direkt benzinliğe düşmüş. Allah korusun patlayabilir yani. Arkadaşımızın evinin önüne geldik. Durum çok kötü. Sanırım buradan çıkabilirim. Tamamen şans eseri şu anda. Buradan sola dönmeyi düşünüyordum. Maalesef dönemiyorum maalesef. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Böyle bir yol yok arkadaşlar. Bu nasıl bir yol? Bakın. Çok iyi bakın yola. Yol yarılmış, bu tarafı çökmüş. Yani yok olmuş durumda yol. Amerika'da son günüm. Türkiye'ye dönüyorum. Şimdi gidiyorum. İşte son günüm. Vedalaşacağız dostlarla. Hoşça kal Amerika. Hadi eyvallah. Görüşürüz brom.
Görüşürüz abim, yolun açık olsun.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Kendine iyi bak.
Olur da yola gidiyoruz.
Öpüyorum seni. Sağ salim git gel.
Olur da biliyorum. Gidip de her şey olur. Olumlu düşünelim, olumlu olsun. Yeterince olumsuzluk yaşadık. Görüşürüz bro. Meriç Baba suyu döktü. Şimdi gidiyoruz. Yolculuğumuz başlasın. İnşallah bir şey unutmamışızdır. Bu video inşallah kötü bitmez. Tedirginim ya. Kazadan sonra bir tedirginlik oldu, bende bıraktı. İstanbul'a geldik.
Evet arkadaşlar, şimdi İstanbul'dayım. Maalesef Türkiye'de büyük bir deprem oldu. Doğu bölgemizde Kahramanmaraş, Antep, Hatay çok kötü durumda. Orada da benim yakın arkadaşlarım var. Amerika'dan gelecek arkadaşım var. Ailesinin durumunu şu anda bilmiyoruz. Benim zaten Kayseri'ye biletim vardı. Yollar çok sıkıntılı durumda şu anda. Şimdi terminale gidiyorum. O taraflara gideceğim. Önce bizimkiler gelecek Niğde'den beni almaya. Ondan sonra Niğde'den de bakacağım, Adana'ya geçip arkadaşımla gidebilirim Hatay'a. Şimdi bir yerde durduk. Eniştemle deprem bölgesine gönderilmek üzere yardım malzemesi teslim ettik. Götürdü şimdi poşetler, işte kıyafettir, çocuklar için battaniyedir vesaire. Elimizde olan ne varsa bu bölgedeki kişilerin düzenlediği teslim ettik. Şimdi havaalanına gidiyoruz. Şimdi Kayseri'ye indik. Burada da Japon ekipleri geldi. Kurtarma ekipleri, onlar da bölgeye gidecek. Uçaktan indiler, bayağı kalabalıklar. Bütün Japon halkına, Japonlara teşekkür ederiz. Bugün eve de gidemeyeceğiz. Yasak.
Bazı yerlerde hasarlar tespit edildi. Sıva dökülmesi, fayans patlaması depremden dolayı.
Nereye gideceğiz o zaman?
Bugün annemin Toki'deki evine, Toki'de seni misafir edeceğiz.
Bak gene ablam telaşı hep arıyor. Efendim küçük.
Çorlu'dan tır var mı gidecek?
Çorlu'dan tır mı? Vallahi bulunur. İş makinası mı yoksa erzak merzak mı?
Erzak gidecek.
Tamam, ben bir bakayım, paylaşayım bir. Muhakkak çıkar bir şey.
Hı, bir sor bakayım ona göre. Tamam.
Tamam. Biz de elimizden geldiği kadar destek olmaya çalışıyoruz. Hemen hemen bütün tırcılar takip ediyor zaten bizim kanalımızı, Instagram'ımızı. Öyle olduğu için hem tırı olanlar yazıyor hem de ihtiyacı olanlar yazıyor. Ama ne?
Aman birisi gelmiş buraya.
Oh, öpeyim bana.
Hoş geldin kuzum.
Hoş bulduk, ne yapan? Oo, manzaran da pek güzel.
Parmakların yok mu bir şey bir şey?
Burada dikiş atıldı buraya.
Şuraya.
Bir de şuraya.
Parmaklarında yok mu bir şey?
Parmaklarımda bunda var.
İyisin, oturuyorsun.
Otururum, yatarım.
Konu komşu.
Konu komşu da gelen var.
Ne yiyip ne içiyorsun?
<laughs> Baban iki üç günde bir yemek getirir kavanozuna.
He. Hadi görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet ol oğlum hadi. Dikkatli git. Gözünü seveyim.
Tamam.
Aklın sende kalmasın, tamam mı?
Tamam, hadi görüşürüz.
At. Ya dikkatli git.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi Niğde'den çıkıyorum. Hava bayağı kötü, karlı ama arkadaşım Adana'ya gelmek üzere. Onu almam gerekiyor. Bir şekilde Hatay'a ulaştırmamız lazım. Şimdi gideceğiz, bakacağız. Başka arkadaşlarım da geliyor başka yerlerden, Çin'den vesaire. Zor durumda yardımcı olmak lazım. Tır araştırıyoruz. Low bed trailer araştırıyoruz. Onun dışında yardım tırları hazırlattırıyorum. Elimizden geldiğince yardım edeceğiz. Evet. Bölgeye de birçok iş makinası gidiyor şu anda. Yolda görüyoruz. Hepsine Allah yardımcıları olsun. Şimdi Adana'ya geldim. Arkadaşlarım şehir hastanesinde, aileleri orada, onları ziyaret edeceğim. Ondan sonra da öbür arkadaşım hala gelemedi. Uçağında iptaller var. Yarına da kalabilir. Bugünü Adana'da geçirebiliriz. Az önce Adana Hastanesi'ne gittim. Arkadaşlarım orada. Ailelerinden kişiler orada. Bir arkadaşım hala uçakta gelecek. Onu da alacağım. Şimdi karnı aç olanlar var hastanede, gittim. Bayağı bir kişiye yetecek kadar bir şeyler yaptırdım. Yola çıkacağım. Şimdi Hatay'a doğru yola çıktık. Bazı yerlerde sıkışıklık var. Yol yok. Farklı bir yoldan gideceğiz. İki araç gidiyoruz. Araçta yakınlarını kaybeden arkadaşlarım var. Üzücü bir durum. Ama yardımcı olmamız gereken bir durum. Arkadaşlar şimdi geldik Hatay merkeze.
Buralar neden hep böyle çökebiliyor musun? Eğitimleri
Yolda bütün arabalar, iş arabaları sağ tarafta bekliyor.
değil
Nedenini bilmiyoruz ama almıyorlar yani. Yardım bir şekilde buraya ulaşmıyor ama yolda birçok yardım aracı var. Burada arabalar ezilmiş.
Buralarda enkaz var mı acaba, onu merak ediyorum. Enkaz altında var.
Burası iyi taraflar yani bir de. Bura çok etkilenmeyen taraflar. Hiçbir benzin istasyonunda yakıt alamıyorsunuz.
Sağlam olmuş. Havada da kar var.
İşte gördüğünüz gibi iş arabaları bütün burada bekliyor.
Sol taraftaki bütün evler yıkılmış.
Arkadaşlar yaklaşık bir 40 saattir falan doğru düzgün uyumuyorum. Dün gece yolda geçirdik arkadaşlarla. Bir arkadaşımın ailesinden birçok kişi vefat etti. Diğerinde keza öyle. Havaalanında bir arkadaşla denk geldik. Onun ailesinden bir tek kalan o ve babası, ikisi de yolda. Durum vahim. Şu anda burada da telefonum kesinlikle çekmiyor. Ulaşamıyorum kimseye. Petroller çok kötü. Arkadaşlarımızın cenazesi var. Göçük altında tanıdıkları var. Onların aracı yok. Onlara yardım için geldim. Bütün insanlar geceyi dışarıda geçiriyor. Hala deprem korkusu olanlar var. Üzücü bir durum. Yer neresi?
Tavla Köyü, Hatay.
Tağla Köyü, Hatay.
Samandağ.
Samandağ. Aha, burada da yol yerinden çıkmış var ya. Gitmiş yani, buradan tır geçse
Çöker daha çok şey.
çökertebilir. Felaketin boyutlarını daha yakından görüyoruz. Burada ne polis var ne ambulans var. Hiç devletten hiç kimse yok şu anda yani. Bir de kaçıncı gün? Üçüncü güne girdik. Normal halk şey koymuş yani, yoldaki kırıkların oraya kasa koymuş adam, sandalye koymuş ki kimse girmesin diye yani. Hiç kimse yok. Hep sivil. Terk edilmiş tamamen. Anlayamıyorum, bu kadar yolda o kadar yardım edecek insan var ki. Baksana, yakınını kaybetmiş. Çaresiz bekliyor herkes. Ev direkt benzinliğe düşmüş. Allah korusun patlayabilir yani. Burada bir yemek pişiyor. Baksana, apartmanın evin içi gözüküyor. Her an yıkılacak gibi baksana.
Ama buradan geçilmez bile.
İnsan geçerken bir tedirgin oluyor yani. Direkt enkaz.
Felaket ya. Çok korkunç, çok.
Ama orada bir felaket var.
Baksana balkona.
Ama yardım yok.
Yardım yok.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet dostum.
Abi şu çantayı dayı, bir ihtiyacınız olduğunda beni arayın, tamam mı?
Sen de aynı şekilde bro. Arkadaşı da uğurladık. Arkadaşımızın evinin önüne geldik. Durum çok kötü. Babası hayatta ama annesinin durumu henüz bilinmiyor. Allah kimseye böyle acı yaşatmasın. Az önce çok fena bir deprem daha oldu. Tam arabada yakalandık. Camlar öyle sallandı ki karşı binanın. Sürekli deprem oluyor. Riskli bölgedeyiz hala. Bu arada Çin'den Süleyman da yardım getiriyor. Onların da yabancı dile ihtiyacı varmış. Konuştuk. Bakalım şebeke çekerse yardımcı olmaya çalışacağız. Arkadaşımla da vedalaştım. Helalleştik. Onun da ailesinden kaybettikleri var. Geri yola çıktım ve geriye 6-7 saatlik bir dönüşüm var en az ve yolu bulamıyorum bile. Biraz dışına çıkabilirsem eğer Samandağ'ın Antakya tarafına, oradan sonra yol iyileşiyor. Şu anda en kötü bölgedeyim ben. Sanırım buradan çıkarsam olacak. Çünkü hangi yola girersem gireyim orada ev yıkılmış olabiliyor, vinçler olabiliyor, yol kapanmış olabiliyor, yol kırılmış olabiliyor. O yüzden yolu kestirmek çok zor. Dediğim gibi çok yorgunum da, bayağıdır uyumuyorum. Bütün gecedir sürüyorum. Sanırım buradan çıkabilirim. Tamamen şans eseri şu anda. Buradan sola dönmeyi düşünüyordum. Maalesef dönemiyorum maalesef. Buradan sağa da dönemeyebilirim. Sarıyer Belediyesi'nin yardım şeyleri burada. Bu şekilde ilerliyorum. Yani tamamen artık bilmiyorum nasıl çıkacağım buradan. Hiçbir fikrim yok. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Böyle bir yol yok arkadaşlar. Bu nasıl bir yol? Bakın. Çok iyi bakın yola. Yol yarılmış, bu tarafı çökmüş. Yani yok olmuş durumda yol. Hala yol kenarında çalışmalar sürüyor. Gördüğünüz gibi sol tarafta Burada da elektriğin olmama nedeni de olabilir. Burada büyük bir elektrik direği depremde hasar almış. Şu anda burada çalışma devam ediyor. Evet, şimdi de Antakya'nın içindeyim. Hatay'ın içindeyim. Merkezdeyim. Burada da benzer görüntüler var. Yani şehir içine girdim. Dışarıda trafik olduğu için burada da benzer görüntüler var. Bakın. Sağ tarafın kapalı olduğunu söylediler. Asker de şu anda müdahale etmiş durumda. Felaket burası, felaket. Antakya'da, Hatay'da Atatürk Caddesi çok kötü bir durumda. Şu anda askeri araçlar da katılmış durumda müdahaleye. Burada bir yangın var. Sabah gelirken de bir yangın vardı. Bilmiyorum artık burada ne yanıyor. Görmeye çalışıyorum ama görmem mümkün değil çünkü çok yukarıda kaldım. Başka ülkelerin insanları da sürekli yazıyor. Bu Latinler bir başka yani. Özellikle Dominikliler, benim oradaki aileler. Oradaki manevi anam yazmış.
Cam, buenos días, mi amor. Cuando supimos lo de tu país, Sheila me llamó y nos pusimos muy tristes, nos preocupamos demasiado porque Sheila me dijo que tú estabas allá, pero luego que están debajo de los escombros.
Çok üzüldüm diyor duyduğumda diyor. Ama diyor öğrendim ki diyor ailen şeymiş, güvendeymiş diyor. Sen de güvendeymişsin. Senin orada olduğunu da bilmiyordum diyor. Oradaymışsın diyor. Çok kaygılandım diyor. Neyse ki diyor Şeyla söyledi diyor. Çok dua ettim sizlere diyor. Ülkenin içinde inşallah en güzel şeyler olur diyor. Dominikleri seviyorum gerçekten. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Dün gelebildim eve. Yani yaklaşık 13-14 saatte geldim Hatay'dan. Çok zor bir videoydu benim için. Çok üzücü tablolarla karşılaştım. Yardım geliyor ama ulaştırılmıyor bir şekilde. Ulaştırılamıyor. Yani çok durmayacağım ben de burada. Duramayacağım çünkü uyuyamıyorum. Şimdi bu akşam büyük ihtimalle tekrar tırla yola çıkacağım. Biz de okulumuz olarak yardımda bulunduk. Kişisel olarak Amerika'dan birçok kişi yardımda bulunuyor. O taraftan da yardımlar geliyor. Daha da artacak. Tekrardan hepimizin başı sağ olsun. Bu zor günlerde birbirimize destek olalım. Elimizden gelen yardımı esirgemeyelim. Aynı durumda biz de olabiliriz. Umarım ülkemizin hakkında hayırlısı olur. Allah milletimize, devletimize de yardımcı olsun.